Bir Instagram hesabın var ve bunu büyütüp devam etmek istiyorsun. Öyleyse takipçi satın almak, geç. Etkileşim gruplarına girmek, geç. Çekilişler düzenlemek, geç. Takibe takip yapmak, geç. Bunların hiçbiri size organik takipçi kazandırmaz. Öncelikle Instagram'ın algoritmasını bilmeniz gerekiyor. Bu bilgileri başka yerde bulamazsınız. Videonun sonuna kadar hiç atlamadan dinlemenizi tavsiye ederim. Bundan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle şunu belirtelim. Reels videolarının Instagram'da daha fazla izlendiğini ve daha fazla takipçi kazandırdığını unutma. Bir insanın dikkat süresi yedi saniyeye düştü. Evet, sadece yedi saniye. Birinin dikkatini çekmek istiyorsan her yedi saniyede bir yeni video çekiyormuş hissi vermelisin. Videonda arka planı, bir nesneyi, çizgileri, yazıları değiştirerek bu hissi verebilirsin. Diyelim ki videon on dört saniye. Bunun her yedi saniyesinde bir değişiklik yapıp izleyicilerin dikkatlerini tekrar çekmen gerekiyor. Özellikle video üzerine yazı yazmak güzel bir dikkat çekici unsurdur. Diğer önemli bir nokta gönderi yayınlama zamanı. Gönderi yayınlamak için en iyi üç zaman var. Sabah saat ondan sonra, öğleyin saat üçten saat beşe kadar ve akşam yediden sonra. Günde dört gönderi paylaşman gerekiyor. En az bir gönderi paylaşmak zorundasın. Böyle yaptığında tutarlı olduğun için Instagram seni ödüllendirecek ve keşfete çıkaracak. Instagram'ın tek isteği daha fazla insanı uygulamada tutmak. Çünkü uygulamadaki kullanıcılar onları ayakta tutuyor. Daha fazla reklam izlemeleri için uygulamada veya senin gönderinde daha fazla kalmaları ve uygulamaya geri gelmeleri lazım. Bunu başarabilirsen Instagram seni ödüllendirir. Gönderini saat başı yayınlama. Çünkü çoğu kullanıcı gönderisini saat başına planlıyor. Yani saat on bir veya iki gibi. Bunun sonucunda Instagram saat başlarında gönderilerle dolup taşıyor. Sen de o saatte paylaşırsan çok daha fazla rekabet olacak ve çok fazla görüntülenme alamayabilirsin.
Diğer bir tavsiyem doğru hashtagleri kullanmak. Gönderinin yorum bölümünde, açıklamanın ortasında veya sonunda hashtag kullanmayı bırak. Her hashtag'i kullanma. Gönderinle ilgili olanları kullan. Gönderin neyle ilgili ise ona ve hedef kitlene uygun hashtag kullan. Kendi hashtag'ini kullanmayı veya trend olan hashtag'leri kullanmayı bırak. Bu hashtaglerde binlerce alakasız gönderi olduğunu göreceksin. Senin kullandığın gönderiler binlerce hashtag arasında gölgede kalacak. Kendi gönderinle, konunla ilgili hashtag kullanman yeterli. Hashtaglerle ilgili üç strateji var. bir iki hashtag, beş altı hashtag, on on iki hashtag. Gerçek kitlenin kim olduğunu belirle ve onlar için içerik oluştur. Kitlenin senin sayfanın ne hakkında olduğunu bildiğinden emin ol. Kullanıcı senin gönderilerini beğenecek, yorum yapacak, arkadaşlarıyla paylaşacak. Böylece gönderin trend olacak. Gerçek kitlenin kim olduğunu bilmelisin. Başka bir tavsiyem, gönderindeki yorumlara cevap ver. Sana bir tüyo vereyim. Instagram'ın çalışma şekli TikTok'ta trend olan şeylerden faydalanıyor. TikTok'ta trend olan ne varsa ardından Instagram'da trend oluyor. TikTok'ta popüler olanlar belli bir süre sonra Instagram'da veya tam tersi Instagram'da popüler olan biri TikTok'ta trend oluyor. Kullanıcılar bu iki uygulamayı birbiriyle karşılıklı olarak kullanıyor. Instagram şunu önemsiyor. Sizin tutarlı olmanız. Bir gün dört gönderi paylaşıp başka gün hiç gönderi paylaşmamak değil. Günde en az bir gönderi paylaşmalısın. Paylaşmalısın ki Instagram senin buraya önem verdiğini anlasın. Ayrıca Instagram'ın kullanıcılara sunduğu bütün imkanlardan faydalanman lazım. Örneğin gönderi, hikaye, Reels veya kaydırılabilir postlar. Bunların hepsini denemelisin ve bu tür paylaşımlar yapmalısın. Bir de kendine uygun bir paylaşım saati bulmalısın. Bunu zamanla deneyerek öğreneceksin. Attığın gönderileri her gün aynı saatte atmaya gayret et. Daha sonra göreceksin ki Instagram seni ödüllendirecek ve gönderini keşfete düşürecek. Ayrıca şunu da bilmeni isterim. Reels videon aynı gün olmasa bile daha sonraki günlerde keşfete düşebilir.
Reels videolarında bunu deniyor, bunu yapıyor. Attığım bir Reels videosu aynı gün keşfete düşmeyebilir. Daha sonraki günlerde dört beş gün sonra, bir hafta sonra keşfette görebilirsin veya daha fazla izleyici geldiğini görebilirsin. Veya daha fazla izlenme aldığını görebilirsin. Benim bir Instagram hesabım var. Bu Instagram hesabımı tamamen organik yöntemlerle kısa sürede on altı bin takipçiye ulaştırdım. Bunu nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsan, bilmek istiyorsan videoyu beğen, yorumlara yaz. Sonraki videolarımda kendi Instagram hesabımı nasıl büyüttüğümü ayrıntısıyla açıklayacağım. Şimdiden teşekkürler. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.